Türk Nefroloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sayın Ali Rıza Odabaş yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Dün gerçekleşen oturumla ilgili sizinle konuşmak isteriz.
Evet.
Dünya standartlarını göz önüne alınca transplantasyon ülkemizde hangi aşamada, belli yasal düzenlemeler var mı hocam?
Kesinlikle. Ülkemizde son yıllarda çok başarılı böbrek nakilleri, karaciğer nakilleri ve kalp nakilleri yapılmakta. Böbrek nakillerinde özellikle son 5 yılda artan bir ivme ile karşı karşıyayız. Ve geçen seneki rakamlarla zannedersem 3500'ün üzerinde ülkemizde böbrek nakili yapıldı. Bu yapılan nakiller %80 kadarı canlıdan yapılıyor, %20 kadarı ise kadavradan yapılıyor. Yasal düzenlemeler şüphesiz ki var. Bununla ilgili bir kanunumuz var. 1979 yılında yayınlanan bir kanun var. Arkasından da yayınlanan yönetmelikler ve yönergeler var. Aynı zamanda biz Avrupa müktesebatına da bağlı olduğumuz için Avrupa Biyoloji ve Tıp Biliminin yayınlamış olduğu kanunlar, kurallar da bizim için kabul edilen noktalar. Yasal düzenleme açısından da Avrupa'dan daha geride değiliz, Avrupa'dan daha ilerideyiz.
Peki hocam, iki çeşit nakil var dediniz. Canlıdan ve kadavradan.
Canlıdan ve kadavradan yapılır.
Peki canlıdan yapılan nakilde alıcı ile verici arasında bir akrabalık bağı olmak zorunda mı?
Evet. Tabii ki şöyle, aslında dördüncü dereceye kadar yakınından böbrek alınabiliyor. Aynı zamanda hasta olan kişinin eşinin de dördüncü dereceye kadar yakınından böbrek almak mümkün. Ama bunun haricinde böbrek hastasının herhangi bir tanıdığı birisi olabilir. Arasında hiçbir maddi bağ olmamak kaydıyla organ nakli yapılabilir ama burada etik kurullar var. Etik kurullarda dosyalar gönderilir, görüşülür. Alıcının maddi durumu, vericinin maddi durumu kıyaslanır. Nereden birbirlerini tanıyorlar, bunların hepsi tartışılır. Eğer aralarında herhangi bir maddi çıkar söz konusu değilse bu takdirde de akraba olmamasına rağmen nakil yapılması mümkün.
Peki hocam, canlıdan bu şekilde yapılıyor. Peki kadavradan, ülkemizde kadavradan yapılan nakillerde organın dağıtımı açısından yasal düzenlemeler var mı?
Evet, aslında bir şahıs vefat ettiğinde onun organları artık kendisinin değil devletindir. Devlet adaletli bir şekilde bu organları ihtiyacı olan sahiplerine dağıtmakla mükelleftir. Bu konuyla alakalı çeşitli yasal düzenlemeler yapıldı. Her hemodiyaliz hastasının, diyalize girmekte olan hastanın bir puanlaması vardır. Bu puan girdiği yıl, diyalize girdiği yıl, Bekleme süresi, bunların hepsi doku grupları yazılır oraya, ona göre bir puanlamaya tabi tutulur. Herhangi bir nedenle kadavradan ölen bir insanın kadavradan böbreği çıktığında da bu puanlamaya bağlı olarak bilgisayar tarar. En uygun kimse böbrek ona nakledilir.
Peki hocam, hastanın beyin ölümü gerçekleştikten sonra organları devletindir dediniz.
Evet.
Hastanın beyin ölümü gerçekleşti ve ailesinde de organ bekleyen biri var. Bir öncelik tanınıyor mu bu konuda?
Burada çok güzel bir noktaya değindiniz. Tabii az önce söyledim, organlar artık devletindir diye. Ama hastanın yakınlarının da organ üzerinde bir tasarruf yetkisi vardır. Son zamanda bununla ilgili bir düzenleme yapıldı. Eğer bu ölen kişinin yakınları organlarından bir tanesini sisteme bağışlamak suretiyle, en az bir tanesini sisteme bağışlamak suretiyle diğer organlardan bir tanesini akrabası olmak kaydıyla, doku akrabası olmak kaydıyla yakınlarından bir tanesine verebilir. Bu aslında birazcık da organ naklini teşvik etmek maksadıyla yapılan bir düzenleme ve son derece yerinde bir düzenleme.
Hocam ben hazır şuradayken bir şey sormak istiyorum. Nakil ne aşamada? Yani organ bağışı ülkemizde ne aşamada?
Maalesef aslında yeteri kadar organ bağışı yok Türkiye'de. Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bakacak olursak nakillerin %70-80 kadarı kadavradan yapılıyor ama ülkemize bakacak olursak tam bunun tersi. %80 kadar canlıdan biz nakil yapıyoruz, %20 kadar ise kadavradan yapıyoruz. Aslında asıl olan, gönül ister ki en iyisi kadavradan nakil yapmak. Ülkemizde son yıllarda ciddi şekilde canlıdan böbrek nakilleri arttı ama maalesef aynı artışı biz kadavradan nakillerde gerçekleştiremedik. Bu konuda halkımızın çok daha özverili olması lazım. Hekimlerimizin mutlaka uyanık olması lazım ve yoğun bakımlarda beyin ölümünü mutlak surette bildirmeleri lazım.
Şimdi hocam hasta sayısı var oldukça.
Ciddi sayıda
Bağışlayan sayısı az.
az.
Peki bu durumda organ mafyası ne durumda ülkemizde?
Yani ilginç ve güzel bir soru. Tabii ki organ mafyası aslında bir derler ya, şehir efsanesi. Yani Türkiye'de organ mafyası diye bir şey yok. Bunu net ve kesin söylüyorum. Herhangi bir nedenle bir yerde çocuk kaybolsa, çocuklar kaçırılsa denir ki organ mafyası mı acaba kaçırdı? Sonradan olay aydınlatılır, bakılır ki başka bir nedenle bu çocuklar başka bir olayda kurban seçilmişler. Ya da kaybolmuş, bulunmuşlar. Hani siz hiç gördünüz mü organı çalınmış, organı alınmış bir şey? Yok böyle bir şey. Yani Türkiye'de organ mafyası hakikaten bir şehir efsanesi. Bu organ nakillerinde bağışı da olumsuz yönde etkileyen bir durum. Aslında burada basının çok dikkatli olması lazım. Öyle süslü harflerle manşetlere organ mafyası gibi manşet atmamaları daha güzel bir şey. Ya organ mafyası yok diyorum. Zaten Türkiye'de nakil yapan kişilerin sayısı belli.
Yani herkes birbirini tanır böbrek takılacak insanları. Bir de nakil dediğiniz şey çok komplike bir olay. Bir merdiven altında yapılacak, bir apartman dairesinde yapılacak bir olay değil. Komplike bir hastanede yapılacak bir olay. Tam teşkilatlı bir hastanede yapılacak bir olay. Tutup da siz bunu bir merdiven altında yapmanız mümkün değil. Zaten tüm hastaneler denetime açık. Yani böyle bir şey olsa birisi şikayet eder, bakar. Yani böyle bir şey asla söz konusu değil organ mafyası.
Yani buradan ben şunu da mı anlamalıyım hocam? Kaçak organ nakli yapılmıyor mu ülkemizde?
Kaçak organ nakli son yıllarda bakanlık çok ciddi şekilde denetleme yapıyor. Bakanlığın organ nakli bilgi sistemi diye çıkarmış olduğu bir sistem var. Türkiye'de ister canlıdan nakil yapın, ister kadavradan nakil yapın. Yapılacak tüm hastaların verici de dahil verilen o sisteme girmek zorundasınız. Ve bakanlık bunu çok ciddi şekilde denetliyor. Belki eski yıllarda yapılabilirdi bu denetlemenin olmadığı dönemlerde. Ama ben son birkaç yıldan beri Türkiye'de kaçak nakil yapılabileceğine hiç ihtimal vermiyorum. Yani mümkün değil.
Bu sevindirici bir şey sanıyorum hocam.
Evet, yani mümkün değil.
Hocam ben son olarak da nakil olan bir ameliyat söz konusu olduğunda tamamını devlet karşılıyor mu?
Kesinlikle böbrek nakili, karaciğer nakli devlet tamamını masraflarını karşılıyor. Bu özel hastanelerde yapılmış olsa bile karşılıyor. Hatta bazı hastaneler var ki örneğin işte kalp hastalıklarında SGK anlaşması yok. Ama böbrek naklinde, karaciğer nakilleri de var. Yani Türkiye'de parası olmadığından dolayı nakil olamayan asla böyle bir şey söz konusu değil. Devlet hem nakil masraflarını karşılıyor hem de nakil sonrası ilaçları masraflarını da karşılıyor. İnanılmaz bir olay bu. Yani sosyal devlet ilkesini ülkemiz yerine getiriyor.
Gerçekten çok sevindirici hocam. Peki hocam, son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani katılımcılarımıza söylemek istediğim, hekimler için söylüyorum tabii. Çok güzel bir kongre gördüm. Canlı, herkes kongreye gelmiş. Salonlarımız tıklım tıklım dolu. Biz Nefroloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve kendilerine iyi bir kongre geçirmelerini temenni ediyorum. Bilimsel gelişmelerden uzak kalmasınlar. Bundan sonraki kongrelerde aynı aktif katılımla devam etsinler.
Yayınımıza katıldığınız ve bize bu değerli bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.